Tamam, temizliğini yapıyoruz. Yani bizim de yani ama işte burası tarihi bir cami. Yani şuraya tuvalet yani onu
Abla.
Orada yer var da böyle bir yer olarak bir koyulabilir yani. Sorgulalım yani. Gel
Başkanım bir resimden
Olur olur. Islanacaksınız ama.
Ablacığım senin kamera açılmıyor.
Tamam.
Ekrem bak.
Tamam.
Başkanım. Başkanım.
Eyvallah, hep beraber.
Murat ıslanıyorum ben gidiyorum.
Alıyorsun inşallah.
Tamam. Tamam. Gel. Beraber değil mi? Tamam. Islanmayın daha doğrusu.
Tamam. Metin nerede? Metin çeksene bizi.
Ben çekeyim mi?
Tamam git oraya.
Tamam. Bekle.
Çeksene bizi.
Tamam.
Çektin mi?
Çektin mi abi?
Tamam.
Hadi bakalım. Hutbede Atatürk'ün adı yok. Memleketin 10 yıl bu insanlar savaştı, 10 yıl. 1912-1922. Yüzyıllardır gerileyen, toprakları işgal edilen bir millet ve devlet ilk defa dur dedi. Ve dur diyen o komutan Mustafa Kemal Atatürk. Kim için? Bu millet için. Bu milletin yaşamı için, inancı için, kültürü için, camisi için, ezanı için. Diyanet İşleri Başkanı bu milletin milli ve manevi duygularını taşıyan bir insan değil, Siyaset yapıyor, birilerine yaranıyor, kime yarandığını da bilmiyorum. Allah onu ıslah etsin. Hutbede yok. Hutbede yok. Ne vatanı, ne milleti, ne bayrağı, ne cumhuriyeti, ne devleti temsil edemez bir Diyanet İşleri Başkanı resmen zapt etti, gasp etti. Bu milletin inancını da mahvetti. Allah ıslah etsin onları.
Aldım efendim. Alayım bakalım.